Kütahya'da işsizlik var mı? Türkiye İstatistik Kurumu açıklamasına göre Türkiye'de işsizlik oranı Ağustos'ta geçen yılın aynı ayına göre 0,8 puanlık azalış gösterdi. Kütahya'da yaşayan vatandaşlar, Kütahya'da gazetecilik yapan Dumlupınar Gazetesi muhabiri Ahmet Dinç yaptığı sokak röportajında Türkiye İstatistik Kurumu verilerini değerlendirdi ve halka sordu.
TÜİK açıkladı, işsizlik verileri düşmüş. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya sana işsizlik yok ki şeyde yani. Ha. İşsizlik diye bir şey yok yani.
Çalışmayan insanlar mı var?
Ya adam iş buluyor, gitmiyor işe.
Evet.
Evet. Yani o gitmeyen ne o yani? İş bulduğu halde gitmiyorlar.
Çalışana işsizlik yok yani.
İnsanlar çalışmıyor mu? Çalışmak zor mu geliyor insanlara?
Vallahi bence öyle. Çoğu gayvede duruyor mesela. Ben emekliyim ama çalışıyorum. Evet, çalışmak istemiyorlar.
Ben yaklaşık 6 aydır iş arıyorum ama iş bulamıyorum. Hani bazı insanlar diyor iş beğenmiyorlar falan. Gitsinler onlara, ya saati fazla ya ücreti az, affedersin. Yani işsizlik var.
Çünkü iş beğenmeyen yok. Aa, ikimiz de işsiziz. Bulamıyoruz bir şey.
Yaş kaç?
50.
45 yaş üstü iş bulamıyor mu?
Valla sözde 50 yaş üstü diyorlar da ben 40 yaşından beri yani 5 senedir, 10 senedir işsizim.
İşsizlik var.
İş beğenmiyorlar diyorlar. Ne dersiniz onlar için?
İş beğenmiyorlar değil ya. Evet. Çoğu fabrika alıyor eleman, sonra çıkartıyor. Öyle.